Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'de sınırlı parayla alışveriş yapacağım. Açıkçası çok heyecanlıyım ve birazcık korkuyorum. Part 2'yi çekiyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Ama ilk önce konfetimizi patlatalım. Sizin için bir elmasla 3 tane, yani 3 elmasla altın konfeti aldım arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyoruz. Yani ne alacağımı ben aslında düşündüm arkadaşlar. 129 lira ediyor sınırlı para. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hemen şöyle girelim, size ne alacağımı göstereyim. Şöyle paketler var. Ben şunu, şunu ve şunu alacağım. İlk önce şu devasa başlangıç paketini alacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bu arada ilk önce bir şey göstermek istiyorum. Ben bunu, az önce gördüğünüz oturmayı, işte bunu da bir mağazadan almıştım. Bunu, bir dakika hangisiydi? Ha şu. Ay şu. Bunu da şu 10 elmas vererek harcamıştım. 141 elmasım kaldı. Şimdi onu normalde video çekerken gösterecektim ama arkadaşlar yani bunu almıştım bir de arkadaşlar. Ama işte deneme videoları falan. Evet şimdi hemen geçiyoruz. Bu arada PKXD parası ve elmasıyla da bir şeyler alacağım. Hemen kaçırmadan izleyin. Şöyle geriye sarmayın. Evet şimdi şuna giriyorum arkadaşlar. Bir tıkla satın al. Ne geliyor? Tıkladım arkadaşlar. Bu arada benim takipçilerimin kanalına da QueenXLYT, Tatlı Resmi Köşem yani XX Beyza, XX ve Lucy yani Gece'ye abone olmayı unutmayın. Şu anda geliyor. Tıklıyorum, konuşamıyorum. <clears throat> Tıklıyorum. Şu an hala tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Hala tıklıyorum. Hala tıklıyorum. Şu anda hala. Evet. İnanmıyorum. Arkadaşlar geldi. Ya, çok heyecanlıyım. Çok güzel. Evet arkadaşlar bakın şunlar da gelecek. Valla alacağım ben arkadaşlar yani. Alacağım. Evet. Şimdi bunları da almaya hemen devam ediyoruz. Bir tıkla satın al. Evet. Evet. <laughs> Evet işleniyor. Evet. Ödeme başarılı oldu. Bakalım. Birazcık böyle donuyor arkadaşlar. Sonra gelecek. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet. Geldi arkadaşlar. Ucuz ve güzel olan şeyleri almaya çalıştım daha çok. 129 lira tuttu. Şu anda yani evet. <laughs> Şimdiden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aa, o kadar güzel ki.
PKXD parasıyla da gelişip bazı şunlardan falan alacağım. Evet. Baksanıza arkadaşlar ya. Şimdi bundan alalım. <laughs> Alalım. Evet. Şu anda aldım. Tamam. Çok heyecanlıyım. Şu anda yani heyecanım geçti arkadaşlar. Çok güzel geldi. Yani bu hava atmak için değildir arkadaşlar. Öyle bir ünlem, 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 ünlem söylüyorum arkadaşlar. Sadece yani bunları hayatımda ilk defa yaptığım için şu an kaç buçuk yıldır oynayacağım. Yani tamamıyla 3,5 bile değil. 2, 1 falan. Arkadaşlar yani tavsiye ediyorum. Kesinlikle şu anda evet bir ev satın al. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki. Şu anda anlatamam yani. Ve arkadaşlarım şu anda aktif olmaya başlıyor. Evet. Şu anda 16. seviye oldum arkadaşlar. Bir seviye sonra zenginler seviyesine geçiyormuşuz. Evet. Geliyor şu an. Hala geliyor. 60 parça mobilya al. Valla arkadaşlar şu anda 16. seviyeyiz. Bir 17'ye geçeriz diye düşünüyorum. Geçmedik. Bitti. Ne harika bir başlangıç. Fasulye ve sahip ol. Evet. Lucy'de de var bu. Şimdi XD Star'da gelecek. İsteğimi kabul ederse buradan izliyorsa isteğimi kabul etmesini şey yapıyorum şu anda. Evet. Moonlight benim takipçim. Coinx'li YT. Ketam'da kısım geldi. Arkadaşlar. Şimdi evet onlar video da atmış. Onları izleyeceğim. 47. 47 like. Süper. Şu anda çok heyecanlıyım. 3 tane evim var. Daha ne? Arkadaşlar evimize giriyoruz şu anda. Çok heyecanlıyım. Onların isimlerini de evime yazacağım. Bakın sözüm söz, tamam mı? Hatta kazananın ismini evime yazacağım. Parkur videosu gelecek arkadaşlar. Sözüm söz ya. Bu video çekerken şu anda çok istediğinizi biliyorum arkadaşlar. Valla bir şeyler alacağım ama. Evet. Şimdi şuradaki <clears throat> evet, şundan almayı düşünüyorum. Bir dakika. Evet. Bundan alacağım. Şu an paramla. Evet aldım. Ketamda kısım ve Lucy'de de var bu. O yüzden aldım. <clears throat> Şu an çok heyecanlıyım. Vallahi alıyorum. Bir sonrakinde de arkadaşlar şu çok istediğim elbiseyi almayı düşünüyorum. Ve kayık gelmişti. Onu da kaçırdım arkadaşlar. Maalesef. <laughs> Ama olsun, sorun değil. Şunlardan falan alacağım. Yani paramızı boş yere harcamayalım. Ama alacağım. İstediklerimi almak istiyorum arkadaşlar. Alacağım. Şuna 6000 lira verir miyim? Konfet topu. Var. Şundan alıyorum. Paramı harcayacağım arkadaşlar. Paramı harcıyorum valla. Ha bu da var. Mini paket. Bu da 13 liraya şey oluyormuş. Bundan da alacağım.
Valla bu var. Gamer paketi. Alıyorum arkadaşlar, paket. <laughs> Ay burnum tıkan. Paket alıyorum. Paket, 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 paket. Alıyorum. Birazcık elim titriyor. Sanki gerçek hayattaymışız gibi. Ne alaka bilmiyorum. Valla bundan almak isterdim. T, T, V. Ama şu anda fasulye evi aldığım için gerek yok diye düşünüyorum. Valla arkadaşlar benim takipçilerimde de bundan var ha. Hava atmak için değil yani. Benim takipçilerimden de bundan var. Ben geri kaldım yani. Ben de alıyorum şu anda. Yani yaşıyorum şu an, çok zevkli. Arkadaşlar 169'a elması tekrar düşürdük ya. Yani helal bize. Şundan falan alacağım. Neymiş? Bu da güzel. Bundan alıyorum. Yani arkadaşlar ondan alabilirmişiz şu kıyafeti şeyinden. Evet, şu elmaslıdan alacağım. Bunlardan biraz biraz almak istiyorum paket. Evet, ayakkabılarından geldi. Ayakkabısı geldi. Şimdi arkadaşlar, evet, bu elmaslar falan var. Başka neler alabiliriz diye şu anda bakınıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, bakıyorum. Ve bir tane pet geldi bize. Evet, bu da Neon Doğan gelmiş. Kazanana petlerimden vereceğim. Unutmayın arkadaşlar. Köpek BL'si olan bana verirse çok sevinirim bu arada. Ayıcık falan. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar zaten. Evet, şimdi bundan da geldi. Başka bakınıyorum. Kıyafetler. Kıyafetler. Zırh. İnanmıyorum şu anda. Zırhım var. Zırhımı şu an bu. Evet. Bu zırhın yanına koyuyorum. Ve hız zırhı arkadaşlar. Hız. Şuna bakar mısınız? Yani fotoğraf çekinmek isterdim bir tane. Ama sınır var ya. Sınır. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Yani ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Evet, bunlardan geldi. Ne işe yarıyor şimdi? Neyse, güzel. Bundan geldi. Evet, aynısı. Yani bunun renkli falan şeyi var. Şu. Bir dakika. Renk farkı. Arkadaşlar benim aldıklarımı almak zorunda değilsiniz ama bunu ben aldığım için şu an tavsiye ediyorum yani. Zevkle korkmadan alabilirsiniz. Güzel. Güzel. Bunu alıyorum şu anda. Çok çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Yeşil geç demek. Neon zırh setini giy. Neon işte. Neondan, neon zırh. Şimdi biraz daha bakınacağım. Başka bir şeyler almıştık vallahi. Ha, mobilya var. Mobilya, mobilya. Paramız zaten gelmişti işte, kıyafet falan. Evet. Ev hayvanı işte. Onlar falan geldi. Eşyalar falan almıştım. Evet. Onlara baktık. Şimdi mobilyalar çok güzel. Arkadaşlar, evimin dışını süsleyeceğim. Şu anda evimin dışını süsleyeceğim. Vallahi bu ona çok uydu. Gerçekten. Yani şurayı farklı yapmayı düşünüyorum. Sarı yakışır mı? Yok, boş ver. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boş ver. Şimdi evimin içini halledeceğim. <coughs> Evet. Şimdilik şöyle bir şey koyacağım arkadaşlar. Şimdilik yani. Şimdi evet. Arkadaşlar şu şeyi alabiliyormuşuz. Paramız var. Vallahi paramız var. Şu nasıl bir şey? Vallahi ben bunu almam. Tatlış bir şey alacağım. Şu güzel diye düşünüyorum. Bekleyin biraz. Düşünüyorum şu an. Evet, bundan almaya karar verdim. Bundan alacağım. Bundan. Evet, bundan aldım. Bir de üstten şöyle bir şey alsam. Yakışmadı. Yani. Aa, benim şundan vardı. Evet, çok yakışır. Çok yakıştı bence. Evet. Şimdi bir de üst kata şunu koyabiliriz diyeceğim de ya. Yok. Bence bir eve bakalım şöyle. Bence var ya, tam kombinimize uygun. Çok tatlı bir ev oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle bir düzenlemelere geçeceğiz. Ne ondan hastamış. Bir evet şuradan bir şey yapacağım. Şimdilik posta kutusunu değiştireceğim mesela. Bitki. Bitki. Evet, bu da güzelmiş. Bu da güzel. Ama 20 elmas ağaç için verir miyim? Verir miyim arkadaşlar? Hı? Verir miyim? Veririm. Verdim. <laughs> Ha, verdim. Ben bir kulaklığa 20 lira verdim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sanki mor daha güzel olabilirmiş. Mor daha güzel olabilirmiş. Neyse.
Oho. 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 Bunu koyacağım. Bu yeni geldi arkadaşlar. Oo. Aha. Yani <laughs> arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Bu da güzelmiş. Ne bilmiyorum aslında ama ağacımız falan. Bence çok aşırı tatlı oldu. Şöyle gidiyorum. Bu arada buradaki sürpriz kutuyu aldım. Son bir tane sürpriz kutu var. O da şuradaki evde diyebiliyorum. Hiçbir şekilde fikrim yok. Ama bu XRP falan oynamamı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir şeye bakacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Oyunumu değiştireceğim. Nasıl bir oyun yapacağım biliyor musunuz? Daha farklı. Şimdi çok heyecanlıyım. Oyunumu değiştireceğim. Şöyle bir oyunum vardı. Yani bunu şey yaparsanız sevinirim. Ama şey yapmayı unuttum ben. <laughs> Şey. Ben <laughs> düzenleyecektim. Evet. Bir dakika. Buna basmayacaktım şu anda. Yani evet. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Evet. Şimdi güncelleme getiriyorum. Moonlight PK XD'de. Güncelleme. Güncelleme. Güncellemesi. <laughs> Düzenlemeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar neler koyacağım biliyor musunuz? Neler koyacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi. Bakın. Çok tatlı bir şey koyacağım. Ne koyacağım? Şöyle mi koysam? Arkadaşlar. Aa, neden olmuyor? Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şu köşeye koyacağım. Bundan yani öylesine su şeyi yatağı falan yoktu. Evet. Süsleyeceğim. Ve şunları bir kaldırmak istiyorum. Bunları bir kaldırmak istiyorum. Onun yerine bunu koyacağım.
Evet. Yer kaplamaz. 1000 tane yer var arkadaşlar. Ve şuna da koyacağım. Oyun rekor kırarsa inşallah yer yetecek. Yer yeterse. Dolarsa falan. Şunlardan koyacağım. Böyle koyacağım arkadaşlar yani. <clears throat> Bir de süslemeler. Süslemelerden koyacağım. Burada benim şöyle süslemelerim geldi. Ama param yok. <laughs> Para nasıl bu kadar çabuk harcayabilirsin Aslı diyebilirsiniz arkadaşlar. Deyin. Deyin. <laughs> Deyin. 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 Ben buna 40.000 TL verdim. Ne diyorsunuz? 40 bin, 40. 40 40. Bildiğin 40. He, 40 40. Gerçekten. Ha, bildiğin 40.000 TL'lerden verdim. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Leaf takımı kazandı. Leaf takımının sembolünü de koyacağım. Leaf takımına ezik diyenler görsün, tamam mı? Yani benim takipçilerim saygı duyuyor bir kere. Allah Allah. Buna bir bakmak istiyorum. <laughs> Yani şimdi ne alaka bilmiyorum ama. Ya ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya birkaç tane daha koyacağım. Hatta içlerine falan koyacağım. Şöyle. Şu anda rastgele koydum. Allah, rastgele koydum. Bakayım. Ya döndüreceğiz arkadaşlar. Ay onu değil, onu değil. Ay onu değil. Puf. Ay onu da değil. Ha şöyle ayarlayabiliriz. Bir tık yükseltelim. Havuzları da alacağız. Bir tık yükselteceğim. Bu oyunu tasarladığım videom da var. Oraya bir uğrarsanız çok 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 sevinirim. Bakalım arkadaşlar. Havuz biraz öne kaçmış. Hatta biraz değil, çok. Şöyle getiriyorum. Burayı da biraz içeceğim. Umarım olmuştur. Olmamış. <laughs> Şöyle yapacağım. Aynen. Evet. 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 Ama orada bir şey titriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmedik. Gelmeyeceğiz. Kimse gelmeyecek. Tamam mı? Buradaki süslerden alacağım ben bir de.
Buradaki merdiveni süsleyeceğim. Kimse oyunuma gelmiyor. Ben takipçilerimi oyuna çağırdım. Yani takipçilerim oyuna geldiği halde 0 kişi geldi gibi görünüyor. Neden bilmiyorum. Bakın çok güzel süsledim. Çok güzel oldu. Şöyle bunları da koyacağım arkadaşlar. Sahil eşyalarını da koyacağım. Umarım gelirler. Aha, tam ortaya. Aa, bir tane daha var. Oha. Oğlum kaç tane var bundan? Arkadaşlar bir dakika, kaç tane olduğuna bakacağım. 4 tane daha var. Arkadaşlar 10 tane varmış. Bir dakika. Biraz şöyle kaydırayım. 3, 6, 9. Aha. Tamam, bitti. 10. Ay arkadaşlar. Bitti. Yani. Ama video bitmedi. Video niye bitsin? Video bitemez. Video bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. Akım oldu bende bu. Akım akım. Akım. Ay arkadaşlar. Vallahi bir tane de bundan koyacağım. Bundan. Bundan. Evet. Aa, bir tane de bundan bir tane daha varmış. 9, hepsinden 10 tane var. Eski şey gibi oldum. Arkadaşlar ben bir şey almıştım. Ondan hepsinden 10 tane olduğu için arkadaşlar evim full öyle kaplanmıştı yani. Ben ne yapacağımı bilmiyordum işte. Yani bakar mısınız? Buradan aldığım şeyler. Şimdi ne yapacağım? Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ne yapacaktım? Buradan tema şeylere giriyorum. Özel, tema. <coughs> Tema. Buradan şimdi temel öğeler vardı. Temel öğeler yok. Bitki.
Evet arkadaşlar, bitki. Bitkilerimi alacağım. Bir sürü bitkim var. Bir sürü bitkim var. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar, bir sürü bitkim var. Her şeyim var. Kimse geliyor mu? Hayır. Bakar mısınız yani? Klima bile koydum. Vantilatör, vantilatör. Yani burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Basit bir parkur yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bu arada şu yeşil şeyi niye koydum? Bazen düzenlerken bunun altından düşüyorum. Yani belki size de bir bug olur da düşersiniz diye yaptım. Yani şöyle arkadaşlar, böyle sadece böyle, evet, düz gideceksiniz. Yani bu oyunun kuralı da bu. Şöyle yapacaksınız. Çok fazla abartıp parkur yapamadım. Buradan bunu almanız lazım. Şimdi aldınız. Evet, böyle gidiyorsunuz. Yani parkur basit ve ayrıca bence kendime göre aşırı iyi yaptım. Dansımızı da yapalım arkadaşlar. Evet, güncellemeyi de getiriyorum. Şimdi oyun yayınlandı diyor. Lütfen oynamayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen oynamayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben şimdi takipçimin videosunu izlemeye gidiyorum. Orada biz çıkmıştık. O videoları da bol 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 beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Umarım faydalı olmuştur. Bir şey yapmam lazım. Görüşürüz. Görüşürüz.